Evet arkadaşlar, adres kariyer çözümlü sorulara hoş geldiniz. Adres, şimdi sorumuza bakalım. Adres işletmesi dönem karını veya zararını bilançoya aktarması sırasında yapacağı ilk kayıt hangisidir? Bir bakalım. Gelirlerimizi göstermiş, giderlerimizi göstermiş ve demiş ki adres işletmesi gelirlerini ve giderlerini 690 dönem karı veya zararı ile kapatmıştır. Yani şu olmuş diyor bana. Tüm gelirler normalde alacağı yazılır ama kapatırken tüm gelirlerimi yazdım. Bu gelirlerim arasında yurt içi satışlar var, faiz gelirleri var. Bu ikisini yazdım. Ne yaptı? 29.000. İkisini bakın gelirler olarak yazıyorum ama tek tek yazacaksınız. 690 dönem kar veya zararını aktardım. Daha sonra tüm giderlerim, normalde giderler her zaman borca yazılır ama kapatılırken tüm giderlerimi. Nedir bu giderler? Genel yönetim gideri, satılan malın maliyeti, kısa vadeli borçlanma. Topladım. Giderlerimin toplamı 19.000, 20.500, 21.100. Arada ne var? 7.900 liralık fark var. Gelirlerim giderlerimden büyük olduğu için gelirlerimin dönem karı veya zararı hesabından devam edeceğim. Giderlerim büyük olsaydı giderlerimin dönem karı veya zararından devam edecektim. Şimdi bunu yaptık. Cevap bize neyi istiyor? İlk kayıt, yani bundan sonraki ilk kayıta şöyle bir bakalım. Evet, dönem karı veya zararı 7900, dönem net karı veya zararı 7900. Aradaki fark. Ne yaptım? Önce dönem karı veya zararını atmıştım. Şimdi dönem net karı veya zararını attım. Dönem net karı veya zararını da kapatıyorum. Dönem net karı veya zararını da kapatıyorum. Dönem net karına aktarıyorum. Dönem net karı 7900 olarak karşımıza geliyor. Bunlar bizim ne? 31.12 kaydımız. 31.12 kaydında biz bunları yaptık. Eğer bizden 01.01 kaydımızı sorsaydı dönem net karını artık nereye aktaracaktım? Dönem net karını kapatacağım. Dönem net karını kapatacağım. Geçmiş yıllar karını atacağım. Bu da 01.01 kaydıdır. 7900 7900 olarak ne yaptım? Attım. Size bunlardan herhangi bir soru olarak gelebilir. Sınavın vazgeçilmez sorularındandır. Teşekkür ederim.
Evet, şıkka da bir bakalım, öyle devam edelim. Şıkkımıza baktığımız zaman cevabımız ise A şıkkı dönem karı veya zararı dönem net karı veya zararına aktarılır. Diğerleri yanlış ki ilk kayıtı sorduğu için devam etmektedir. Tekrar görüşmek üzere.